Herkese merhaba, ben İlknur, kanalıma hoş geldiniz. Atık kağıtları kağıt hamuruna dönüştürüp evlerimiz için, sevdiklerimiz için dekoratif objeler tasarlamaya devam ediyoruz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bugünkü çalışmamızı Pinterest'ten fikir alarak yaptım. Bir fotoğraf görmüştüm, obje çok hoşuma gitti. Onu kağıt hamurundan değil, kağıtları yapıştırma tekniğiyle yapılmıştı. Bunu neden biz de kağıt hamuruyla yapmıyoruz dedim. Ortaya farklı bir çalışma çıktığını düşünüyorum. Umarım sizlere de bir fikir olur, hoşunuza gider, beğenirseniz. Hazırsanız eğer başlıyoruz. Evet, pilates topumuzu şişirdik. Şimdi kaplamaya başlıyoruz. Neden pilates topu? Çünkü tamamen yüz yuvarlak olsun istiyorum. Balondaki gibi hafif elipse dönsün istemiyorum. O yüzden bu sefer pilates topu kullandım. Hem de bir farklılık olsun dedim. Kağıt hamuru nasıl yapılır? İzlemediyseniz eğer açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Oradan izleyip siz de kağıt hamuru nasıl yapılır öğrenebilirsiniz. İki farklı tarif var. İkisini de deneyip size hangisi daha uygun geliyorsa onunla yolunuza devam edebilirsiniz. Evet, hamurumuzu kaplama işlemimizi tamamladık. Şimdi bunu bir kenara alıp kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonrasında tekrar devam edeceğiz. Yapmak istediğimiz obje, bunu etek olarak düşünebiliriz. Bunun üzerine bir kadın figürü yapmamız gerekiyor. Aslında kağıt hamurundan özellikle yurt dışında bu malzemeyi kullananlar daha çok biblo çalışıyorlar. Ben hiç çalışmadım. İlk defa bu videoyu çekerken çalışacağım. Bir kadın figürü yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok. Sizle beraber deneyeceğim. Sizle beraber öğreneceğiz. Umarım ortaya güzel bir şey çıkarabilirim.
Şimdi böyle bir gövde hazırladım. Bu gövdeyi kızımızın eteğine yapıştırmak istiyorum. Hızlı yapıştırıcımı kızımızın gövdesine sürüyorum. Yapıştıracağım yere de spreyi sıkıyorum. Şimdi kağıt hamuruyla şu kısımları kapatmak istiyorum. Şimdi kızımızın gövdesini yapıştırdık. Etek kısımlarını tekrar kağıt hamuruyla birleştirdik. Kafası da bu şekilde. Şimdi bunları bir kenarda kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra boyama işlemini gerçekleştireceğiz.
Bugünkü çalışmamızı tamamladık. Umarım çıkan sonucu sizler de beğenmişsinizdir. Güzel bir fikir olmuştur. Farklı bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Dileyenler çocukların odalarına ya da evlerine daha rahat bir şekilde yukarıdan asabilmek için şu tepe kısmına bir aparat yapıştırıp çok daha rahat bir şekilde asarak da kullanabileceklerdir. Ben öyle bir aparatı tercih etmedim bu sefer. Şu şekilde de konduğunda güzel olduğunu düşünüyorum. Ama tepeden de baktığımızda şöyle yukarıya asıldığında da hoş bir görüntüsü olacaktır. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Bir sonraki çalışmamda yine farklı videolarda görüşünceye dek sağlıkla kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.